Bu zamana kadar Aydın'a nasıl hizmet ettiysem bundan sonra daha fazla hizmet edeceğim. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Ben bir yerel siyasetçiyim. Ankara'daki siyaset sayın milletvekillerimiz yapar. Belediye başkanı olarak herhangi bir rozetim yoktur. Herkese adil ve eşit davrandım. Bundan sonra da adil ve eşit davranacağım. Alnım ak, başım dik. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiçbir şeyden de korkum yok. Ben bu Aydın'ın, ben bu, sağ olun. Ben bu Aydın'ın karış karış dolaşmadığım yeri kalmadı. Yerin altında nerede hangi boru geçer, nerede ne geçer en iyi ben bilirim. Bundan sonra yapacağımız hizmetleri de çok değerli milletvekillerimizin desteğiyle, sizlerin desteğiyle en iyi şekilde yapacağımıza inancınız tam olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız. Sağ olun.